Herkese merhaba. Bugün gençlerin en çok isyan ettiği konulardan birini ele almak istedim. Bu videom sevgili anne babalarımıza, ebeveynlerimize, büyüklerimize gelsin. Son zamanlarda yapılan görüşmeler neticesinde, yazışmalar neticesinde, anketler, formlar neticesinde gençlerimizin, çocuklarımızın mutsuz olduğunu, hayata bir anlam yüklemeye çalıştıklarını ve bu sınav süreçlerinde ve okula gidiş gelişlerde artı bir de bunları tabii ki dershane, kurs gibi yerlerle desteklediğimiz zaman kendilerine vakit ayıramamalarından şikayetçi olduklarını gördük. Tabii ki hocam şunu derseniz bana, tabii ki hocam bunlar çocuk, bunlar genç, bunlar kendini bilmiyor, bunlar tabii ki isyan edecek. Bu noktada bizler neler yapmalıyız dediğinizde işte orada devreye giriyorum. Çünkü evet onlar bazen kendileriyle ilgili karar alırken, karar verirken, söz alırken, söz verirken tabii ki kafaları karışıyor.
Gençler fakir yaşın farı.
Çünkü çocukluktan yetişkinliğe geçmek, genç bireyler olabilmek ve bu süreçte yaşadıkları fizyolojik değişimler, bunlarla başa çıkmak gerçekten zor. Bir de bunların yanına sınav stresi, gelecek kaygısı, iş bulabilecek miyim yoksa milyonlarca okuyup da işsiz kalan gençler, üniversiteli gençlerden mi olacağım gibi strese yol açabilecek konu başlıkları ne oluyor? Çocuklarımızın sırtında birer kambur olarak kalıyor. Dolayısıyla bizler bu noktalarda onları anlamaz, dinlemezsek ve onları hala daha sen çocuksun, sen dur, ben senin yerine düşünürüm gibi özerkliğe aykırı davranışlar sergilersek bu noktada ne yazık ki hem çocuğumuzla olan bağımız zayıflayacak, hem onları anlamadığımız düşüncesiyle daha çok yalnız hissedecekler, daha çok içe kapanacaklar, daha çok sizin istemediğiniz o sosyal medyalara, elektronik cihazlara, arkadaş ortamlarına doğru kendi elinizle itmiş olacaksınız. Bu yüzden ben diyorum ki sevgili anne babalarımız, kendi zamanımızla kıyaslarken çocuklarımızı, evet o zamanlar okumak daha zordu. <clears throat> Evet şimdi imkanlar daha fazla gelişti. Gerek online uzaktan eğitimler alabiliyoruz, gerek maddi imkanları sonuna kadar kullanıp okul ve okulla beraber daha çok gelişebilmemiz için kurslar, dershaneler, özel dersler alabiliyoruz. Evet, bunların hepsi doğru. Ancak şu anda öyle bir zorluk var ki şu an herkes bu imkanlara <clears throat> iyi kötü erişebildiği için ve neticesinde üniversite mezunu olabildiği için bu sefer aslında kariyer sahibi olabilmek, iş sahibi olabilmek sizin zamanlarınıza göre çok daha fazla zor. Çünkü bir sınav değil, 2, 3, 4 sınav, mülakatla beraber birçok sınavdan bu gençler geçiyor. Birçok psikolojik savaşlar veriyorlar bu süreye gelebilmek ve hedeflerine ulaşabilmek için.
Gençliğim fakir yaşın farı.
Evet, tabii ki ellerimizden geleni yapacağız ama bunu yaparken bu yaşları bir daha yaşayamayacağını unutmamak ve onlara kendi özel alanlarına şans vermek, kendi dönemlerini de yaşamalarına izin vermek çok önemli. Onları anlayabilmek, her koşulda yanında olabildiğimizi, sevdiğimizi gösterebilmek çok önemli. Lütfen bunu yaparken, çocuğumuza destek olurken başka hiçbir çocukla, hiçbir gençle kıyaslamayalım. Çünkü nasıl bir çiçek diğer çiçeğe benzemez ama bir o kadar güzel ve farklı özelliklere sahipken nasıl bir hayvan düşünelim. Bir kaplumbağayı yarışa zorlayamayız. Ama bir engele karşı kendini en hızlı ve pratik şekilde koruyacak olan odur. Ya da bir balığı suda yüzerek yeteneğini keşfedebiliriz ama onu bir ağaca tırmanmaya zorlayamayız. Bunları düşündüğümüz zaman insan da kendine özgüdür. İnsan deyip geçmeyelim lütfen. Her iki kardeş aynı anne babadan doğma. İki kardeş, hatta iki ikiz, tek yumurta ikizlerinde dahi farklı özellikler görünebiliyorken farklı iki kişiyi kıyaslarken bunu lütfen unutmayalım. Ve buna bağlı olarak herkesin kendi güzelliğinin, kendi yeteneğinin, kendi kapasitesinin sadece kendine has olduğunu unutmayarak sadece kendisiyle kıyaslayalım lütfen.